Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda Sylas oynuyorum. Karşımda Yasuo var. E-skill'ime Yasuo'nun ortamını dodge'ladığım zaman Yasuo'yu kesebiliyorum. Fight'larda çok güçlü olacağız. Karşıda Leona var. Direkt ultisini alacağım. Bizde Malphite da var. Şimdi ilk olarak W fullüyorum. W skill'inde canınız yüzde kırkın altındayken kullanın. Maksimum iyileştirmeyi öyle sağlıyor. Bazılarınız diyordu benim Sylas'ım o kadar fazla vurmuyor diye. Onun sebebi biraz yenilmez ürünü. Yenilmez ürünü stacklemezseniz karakter fazla hasar çıkaramıyor. Kayn topta nasıl gideceğim yardıma? Zaten gitsem de duvardan kaçacak o adam. Bayağı hasar çıkardım. Tutuşturum da var. Birazdan ölecek zaten. Kalkanı bozmam lazım. Şimdi Q atmaya gelirse ölecek. Base'e gidiyor. Base'e giderse direkt pushlayacağım burayı. Evet gitti. Hemen şu minyonları kaçırttıralım. Bende de mana kalmadı. Beni gördü. Takasa girsem mi acaba? Şöyle yenilmesi stackleyeyim. sekiz stack oldu. Şimdi on stack oldu. Şimdi bayağı bir hasarım var. Şimdi ölecek. Öldü. Şuraya wardlayalım. Adam koridoru pushladığımda nereye gitmiş olduğunu göreceğiz. Karşınızda Yasuo gibi A D şampiyon varsa Sylas'ta eziliyorsanız ilk item olarak bunu alın. Maceracının pazı bendini. Ondan sonra da kayıp cilt alırsınız. Ben adama ezilmediğim için direkt A P gideyim dedim. Şuraya wardlayalım. Time var orada. Şimdi level atladığım zaman bana gelecek. Kayıp cilt sayesinde. Yardıma gitsem çok uzakta. Kaçacak bir de adam. Şimdi Q atmaya gelsin de alacağım adama. Bayağı hasar çıkardık. Koridoru pushladım, bota gitmem lazım ama ayakkabı olmadığı için yetişmem bayağı zor oraya. Ve canları da full. Yasuo'yu kesmek daha mantıklı. Biraz ittirsin, arkadan çıkacağım.
Tamam, E Q da yaptı. Tuttuk. Öldü bu adam. Flash'ı da gitti. Tuştur da gitti. Koridoru pushlayayım. Bunları kaçırsın. Benim Luden de bitti. Şimdi Karamür alacağım. Sonra da bot oynamaya başlayacağım. Luden bitti. Bayağı bir hasarım var. Şu an tek sıkıntı hareket hızı. Yasuo da Cellad'ın çağrısı almış. Benim W'yu counterlamış oldu. Can çalmamı engelleyecek. Ama artık Yasuo'la uğraşmayacağım. Bot oynayacağım. Şimdi on bir olayım. Ultim güçlensin. Bir de çizme alayım. Sonra bota gideyim. Malphite ulti kaçırdı. Öldü de diğerleri kaçacak ya. Bayağı da az canları var. Yakalayamayacağım. Şimdi birazdan bin yüz para olacak. Karşı takım full A D olduğu için Ninja Tabisi alacağım. Shaco Alevi alıyor. Şuna yardıma gideyim. Bende ulti yok. Öldü bu adam. Güzel ejderi de aldık. Adam mavi çıkıyor. Şunu bana alabilirsek. Kayn orada ama. Botun takip etmesi lazım. Aldık bunu. Alamadık. Bu sefer öldü. Adamın içine girdi ya. Ben alayım. Malphite aldı. Yasuo beni kesebilir. Direkt çıkacağım. G P keser onu. Ben aldım. Mavi de geldi. Ben bayağı bir kastım şu an. Çok hasarım var. Onu da aldım. Öldü. Bu Sylas'ın hasarını kimse tahmin edemiyor. Jayce de bu kadar hasar çıkaracağımı beklemediği için direkt aldı bana da. Ayaklar acayip vuruyor. Bir de yüz elli bir A P'm var. Daha fazla olsa artık fazla vuramayacaklar. Şimdi direkt buradan Hextech Rocket Kemer'e gidiyorum. Öne doğru atılıp adamlara tutturması kolay oluyor. Sonra da Morello alacağım. Bota geliyorum. Çok hasarım var. Hadi geldim.
Şifası da gitti. Öldü bu adam. Malphite'da kaldı. Hiç büyü nüfusum olmadığı halde bayağı bir hasar çıkarıyorum şu an. Leona bir de tank şampiyonda ama level farkı var. Adam sekiz level ve on üç levelim. Yani bu kadar vurmam çok doğal. Şimdi arkadan bir Ez'e gideyim. Tutamadık. Gözükürse direkt Malphite açacak ultiyi de ward varmış. Yasuo geliyor. Öldü. Ölmedi, flash attı. Bu da flash attı. Ultiyi boş yere kullanmayacağım. Aldık bunu. Bu da öldü. Direkt alamete gideyim. Birazdan baron çıkacak. Şu alameti almak lazım. Geliyorum. Onlar seni kovalayacaklar. Yasuo ölecek büyük ihtimalle. Nasıl tutturamadım bunu ya? Kaçamaz. Bu da öldü. Malphite'da kaldı. Full A P kasıyormuş. O yüzden o kadar fazla vurdu. Ulti ejderi de var. Onu da alalım. Ultim çabuk gelir. Şu farmda alıp base'e gideceğim. Hextech alacağım. Şunun mavisini de alalım. Bende mana yok tabi. Birisinin yardım etmesi lazım. Kayn gördü. Manam olsa direkt W atacağım da. Shaco'da kaldı. Ben base'e gideyim. Hextech'i bitirdim şimdi. Öne doğru atlayacağım. Kaçamayacaklar benden. Moral'i aldığım zaman da direkt tekleyeceğim bunları. Şimdi bota gideyim. Leon ultisi lazım bana. Leon'u gördüm. Şöyle ultisini alayım ben bunun bir. O da öldü. Tutamadım. Öldü. Son anda bu da ulti basıyor da kaçamıyor ki. Ultim hala duruyor. Ez öldü. E basıp kaçmasına izin vermedim.
Bu da öldü. W'm var. Çok can çalacağım. Bu da öldü. Sylas'la bu şekilde maç taşıyabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Get hype, get loud, hands in the air, let them know it's going down. I need y'all to get pumped, get loose, but I don't do it tight, 'cause we're tearing off the roof. I need y'all to get hype.